Merhaba, Post 42'ye hoş geldiniz. Aynen devamla sizlerle birlikteyiz. O kadar çok sevdiniz ki ilk bölümü. Yani izlenmeden falan da belli oluyor çok sevdiniz. O yüzden biz de ikinciyi yapalım dedik. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Boğaç.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sanki size söylüyormuşum gibi oldu. Size de hemen hoş geldiniz deyince.
Hı hı.
<laughs>
Biraz boynum tutulduğu için sizlere şöyle minimum açıdan bakacağım, evet.
Kuşkulu bir bakış atıyorsunuz.
Aa, iyiymiş.
Olsun, daha bir ciddiyet katmış.
Çok iyi, böyle yapabilirim. Ne konuşacağız bugün? Bize ilham veren bir şeyler oldu sevgili Buğra.
2020 bildiğiniz gibi hepimizin tiksindiği ve nefret ettiği bir yıl. O yüzden biz 2020'nin bitişini kutlamak istiyoruz.
Hı.
2020 nevi lanet olsun sana 2020 videosu diyebiliriz.
Hı. Hatta orada kal 2020.
Evet, orada kal. Ne olur artık bizi rahat bırak. Sal bizi Allah aşkına şeklinde bir.
Şimdi bu bölümün de sponsoru olan sevgili Riot Games'in başlattığı bir hashtag sevgili arkadaşlar.
Hı hı.
Siz de kendi düşüncelerinizi 2020'de orada kalmasını istediğiniz şeyleri o hashtag'e yazabiliyorsunuz. Biz de o hashtag'ten bir takım cümleler topladık. O zaman hazırsanız başlayalım.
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 Evet, hoş geldiniz. Yine çok önemli bir konuyu masaya yatıracağız. Ben Rıfat Eryaman. Bugün Orada Kal 2020 hashtag'ine yazılanları konuşacağız ve 2020'yi sevgili Riot Games'e bir kere daha teşekkür ederiz. Bölümün sponsoruna. Evet sevgili Buğra Bey, 2020 gerçekten.
Ben niye Buğra'yım ya, adama bak.
<laughs> Pardon, neydi isminiz?
Bilmem.
Bilmem Bey.
Bilmem ne.
Bilmem bilmem oğlu.
2020 korkunç bir seneydi. Yani neler neler yaşadık. Hala da yaşamaya devam ettiğimiz kısımları var. Siz genel olarak aklınıza ilk olarak en korkunç şey 2020'ye dair orada kal dediğiniz ne geliyor?
Prens Henry ile Meghan Markle'ın kraliyet ailesinden çıkarılması gerçekten.
Hı hı.
Virüs falan değil yani onu. <laughs>
Ben o bölümü bilmiyorum.
Bu.
Bir saniye bundan bahsedeyim. Şöyle oldu. Bu insanlar biraz daha böyle Meghan Markle bildiğiniz gibi ünlüydü falan, böyle televizyon daha ünlü bir insandı.
Hı hı. Celebrity dediğimiz.
Celebrity dediğimiz, influencer dediğimiz tarzda bir insandı. Hala da öyle.
Biri de Prens'ti.
Onun çok fazla ünü yok. <laughs> Amerika'nın duyulmasını sağladı Meghan Markle en azından.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani şöyle biraz daha hani küçük kardeş olduğu için sanki böyle ailenin dışına çıkarttılar gibi geldi bana. Hatta ben demin habere de bakarken şey yaptım. Haberde de şöyle bir şey yazıyordu bu çiftimizin ayrılığı ile ilgili. Kusacağım şimdi demişlerdi haberde. Ya gerçekten çok rahatsız ediciydi çünkü. Yani bakıyorsunuz aileden çıkmışlar ya falan.
Şeklinde böyle kusuyor insanlar diyorsunuz.
Yani bu şekilde kusmuyorlar mı? Benim bildiğim İngiltere'de böyledir.
Çok güzel. Peki. Aileden bu kadar yani mutsuz bir şekilde ayrılmaları diyorsun.
Korkutucu.
Etkiledi.
Yani çok kötü oldu.
Çok etkiledi.
Yani beyefendiye 2020'nin en korkunç olayını sordum. Kendisi saçmaladı. Sizden isterseniz
Aklıma ilk gelen şeyi söyledim kardeşim.
Maalesef.
en önemlisini söyleyelim.
Her şey herkese farklı etkiler.
Doğru tabii.
Belki yani.
Şimdi ben de şeyden bahsedeyim. Ben yurt dışı seyahati planlamıştım. Her sene böyle düzenli bir seyahat planlıyorum ve çok büyük bir etkinlik vardı. Birçok dünya çapında bütün etkinlikler iptal edildi biliyorsunuz bu yıl.
Neydi? İsmi neydi etkinliğin?
Bu etkinliğin ismi, şimdi biz şeye gidecektik, kuzeye uçacaktık.
Hı hı.
Norveç'te bir yerde şöyle bir etkinlik olacaktı. Kütür kütür erik gibi. Yani böyle şimdi burada çok anlatılmayacak aslında bir
Bu festivalin ismi değil, sizin düşünceleriniz. <laughs>
<laughs> Bu festivalin durumu olabilir mi?
<laughs> yani izleyecek olanların daha çok düşünceleriyle yola çıkan çok güzel hanımefendilerin olduğu bir içerik, bir içerik.
Anladım. İçerik mi?
İçerik mi?
<laughs> Keşke.
<laughs> Gittikçe.
Ama maalesef tabii ki ne yurt dışına gidebildik.
Gidemediniz oraya.
Tabii birçok kişinin kaldığı gibi o iptal oldu.
Virüsten dolayı.
Evet ve böyle bütün organizasyonlar biliyorsunuz bence en büyük darbeyi yani tabii ki şeyler aldı.
Hı hı.
Ya tabii ki hani sağlık durumunu geçiyorum. Eğlence dünyasında da çok büyük bir darbe alındı.
Hı hı.
Eurovision işte atıyorum bütün o dijital oyun festivalleri hepsi iptal edildi.
Hı hı.
Sıkıldıysanız <laughs>
Ben Eurovision'dan sonra başka örnek vermemesi konusunda <laughs>
Gerçekten. Eurovision dışında bir takım falan diye.
Revizyon
Eurovision ve
<laughs>
diğerleri.
diğerleri biz dediğimiz sistem.
Evet, tabii ki 2020.
Peki Boğaç, sence 2020'nin en kötü yanı neydi?
Yani tabii ki Berk'in de konusunu açtığı durum, herkesi de çok derinden etkileyen, bütün dünyanın düzenini değiştiren virüs olayı. Bu da çok normal. İnsanların orada kal diyeceği ilk şey bence bu olur. Çok da net. Ve burada da 2021 ile ilgili hani çok olumsuz tahminler duyuyoruz etraftan. Çok yani bunun kolay kolay atlatılabilecek bir şey olmadığını söylüyorlar bazı doktorlar ve insan iyice bir eve kapanıyor, karamsar oluyor, morali bozuluyor. Bununla ilgili de Berk'in söylediği şu noktada çok önemliydi. Daha doğrusu kendisi söylemedi de ben hissettim. Gözlerinde onu gördüm. Berk'in gözlerine bakınca. Az daha bakarım sonra dinlenirim. Biraz yorgun gelmiş kendisi.
İçerikten bahsediyordu galiba.
Bir tık bugün
Bugün birazcık şeydi.
<laughs> İçerikten bahsediyordu, doğru.
Orada da çok kritik bir nokta. Bence 2021'de dünyanın düzeni ne kadar değişirse değişsin, ne kadar bu problemi aşabileceğiz bilmiyorum ama insanlık olarak birbirimize birazcık daha, birbirlerimize birazcık daha saygı göstermemiz, empati kurmamız gerektiğini ben açıkçası ders olarak çıkardım evimde oturduğum yerden.
Çok doğru.
Yani sosyal medyanın en büyük etkisi o oldu gibi.
doğru.
Başka insanların hayatlarıyla ilgili empati kurmuyoruz.
Aynen öyle.
Bu da insanlık olarak çok kötü bir sene geçirmemize sebebiyet verdi.
Aynen öyle. Evet, ben tam bu konuda bir şey ekleyeceğim. Ben gerçekten kendi adıma konuşayım. Eskiden böyle çok biraz agresif bir yaklaşımım vardı sosyal medyada. Ama şimdi şey diyorum yani insanlara mesela bir tweet atıyorlar ve hani diyorum ki ben bu insan hakkında ya tamam o da kız olmak zorunda değil.
<laughs> Sen bugün aynı konuyu söyledin.
<laughs> Yani insanlar biliyorsunuz gender konusunda birçok artık yani sayısız neredeyse şey var.
Evet.
Hiçbir bilgimiz olmayan bir konuya girmeden ben buradan kaçıyorum.
<laughs>
<laughs> Yani daha sabırlı oldum ben insanlara karşı ve gerçekten kız değillerse bile mesajlarını okumaya başladım.
Hı. Bu çok büyük bir şey senin için.
Bu yani gerçekten benim için bir devrim.
Gerçekten iyi bir şey.
Hı.
Yani herkes kim bilir neler yaşıyor şeklinde daha sabırlı ve daha ılımlı bir yaklaşıma sahip oldum.
Doğru.
Empatiye sahip oldum diyebilirim.
Şöyle ben katılıyorum Berk'in söylediğine. Yani insanların biraz daha bu söylemeye çalıştığını ben şöyle anladım en azından. Şu şekilde anladım. Çünkü söylediği şey bende gerçekten bende de etkisi olan bir şeydi ve ben de bazen düşündüm ve diyorum ki bu konularda konservatuvara hazırlanırken çalıştığım türkü idi diyorum. Yani müzik mesela bu dönemde evdeyken yani evet,
Müzisyenler çok yara aldı tabii ki.
Tabii.
müzisyenler çok yer aldı ve müzisyenler gerçekten hani konservatuvara çalışanlar vardı. Onlar hazırlanırken çalıştıkları türküler vardı ve hiç çalamadılar bunları. Bu beni çok üzüyor öncelikle. Yani ben en çok buna üzüldüm korona döneminde ve
Hı. Yine yanlış bir şeye üzülmüşsünüz. İkinci üzüldüğünüz şey.
Yine tut.
benim şansım yok biliyor musun? <laughs> Yani tam üzüleceğim bir şeye yanlış şeye üzülüyorum.
Evet, tabii ki. Şuraya bağlayabiliriz istersen.
Bağlanıyor.
Hı hı.
Dijital devrim yaşandı aslında bir nevi bu sene.
Doğru.
Yine TikTok'a dönüyoruz.
2020.
Doğru.
TikTok'a dönmüyoruz. Biz TikTok hakkında çok ciddi konuşabildik.
<laughs> Çok fazla.
Gerçek dünya ile ilgili zorlanıyoruz. Gerçekten bu dijital devrim de tabii ki insanların eve kapanmasıyla gerçekleşen bir şey. Ve birçok şeyin yerini artık görüntülü konuşma vesaire, görüntülü konuşmaya ek olarak bir sürü şey daha eklendi tabii ki, alışkanlık.
Başka? Mesela ne gibi şeyler?
Bunlardan bir tanesi de şuydu, ilk akla gelen değil. İnşallah korona değilimdir. Herkesin aklında bu vardı.
<laughs> Yani gerçekten.
Tabii tabii ki.
Yani dijital görüşsek bile inşallah böyle bir şey
Evet.
Tabii ki. Bu
başıma gelmez.
Ne olur ne olmaz gerçekten.
temennilerle, bu temennilerle.
Bu temennilerle geçti. Burada da işte istatistik versek aslında daha güzel olurdu ama Zoom'un mesela bayağı bir hani değerini katladığı falan haberleri vardı rekor derecede.
Tabii.
Siz bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani şu anlamda soruyorum bunu. 2021'de dünya yavaş yavaş normalleşmeye başlasa dahi insanlar bu alışkanlıklarını eskiye direkt dönecekler mi? Yoksa mesela eski toplantıların artık bir %50'si online olacak, alıştık diyebilir misiniz buna?
O çok güzel bir nokta bence.
Yıllardır ben ajans geçmişimde şunu yaşardık biz her zaman. Şimdi mesela bir gün gidiyorsun ajansa, reklam ajansının dijital yapılabilen bir iş. Gidiyorduk ve toplantı olacağı saatte yöneticimiz bize diyordu ki dayım Ethernet kablosunun ne kadar büyük olduğunu bilmiyor. Yöneticimiz hani artık bizle bu bilgiyi çok daha hızlı paylaşabiliyor. Yani bizim ajansa gitmemize gerek kalmıyor. Örneğin hani yönetici hemen beni arayıp diyor ki hani dayım gerçekten yapamıyor bunu ve ben hemen ona görüntülü arayarak hani şuraya takacak dayınız falan gibi direktifler verebiliyorum.
Evet.
Çok büyük bir zaman kaybını aslında önlemiş olduk biz.
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani iş anlamında büyük zaman kayıplarının önlendiğini düşünüyorum. Bu yüzden de kalacağını,
Bu alışkanlıklar
Evet.
süreceğini düşünüyorum.
devam ediyor. Çok önemli sporcuları kaybettik. Ondan bahsedecektim aslında.
Çok doğru.
Kobe, Maradona. Yani sadece sporcu olmaktan çıkıp birer idol haline gelmişlerdi
Bir tek sporcu da değil, evet.
Hı hı.
ikisi de yaşadıkları şeylerden ötürü.
Yok, yapmayacağım burada. <laughs> Burası doğru yani.
Bu biraz acımasız oldu. Evet.
Kesinlikle burada
<laughs>
Biraz acımasız oldu.
yapmayacağım. <laughs> Adam bildiğin şey oldu, immune oldu şu anda.
Evet, tabii ki bu konudan bahsediyor 50 dakika bu. Onun dışında spor etkinlikleri de tabii ki iptal oldu bir süre. Ondan sonra devam eden ligler oldu. İşler iyice karıştı.
Başka neler oldu?
Yani sporda ilk akla gelen şeylerden biri bu değildi ama şöyle bir açıklama yaptı geçen Türkiye Futbol Federasyonu. Dedi ki aynen bahsettiğiniz yer işte burası dedi.
Sağdan bahsediyorsun.
Tam olarak burada maçlar oynanacak falan şeklinde gösterdi ve maçlar oynanmaya başladı ama bu da tabii sporcular için büyük bir risk taşıyor.
<laughs> Aynen bundan bahsediyoruz biz de. Ha.
Şimdi NBA'de de mesela iptal olma durumları var.
Seyircisiz olmasının nasıl bir etkisi oldu?
Seyircisi olmasının yani birazcık daha seyir zevkini düşürdüğünü söyleyebiliriz.
Bir şey değiştiriyor mu ki ya?
Motivasyonu peki değiştiriyor mu sahada? Ben hakikaten meraktan soruyorum.
Yani şimdi ben sporcu olmadığım için <laughs> oynayanların, sporcuların motivasyonundan bahsediyorsun.
Hayır, sporla en ilgili sensin diye. Hı hı, evet evet.
Yani onların hep yaptığı açıklamalar şeydir, hani seyircimiz bize şöyle güç verdi, böyle güç verdi falan.
İşte o yüzden gerçekten etkisi var mıymış acaba onu merak.
Bazı kulüpler bundan etkilendi diyebilirim.
Hangi kulüpler?
Yani <clears throat> şimdi ilk akla gelen kulübümüz şuydu. Bugün işedim mi? Amatör bir kulüp.
<laughs> Belli. <laughs> Bu zaten hani büyük bir kulüp olamaz.
<laughs> Alt liglerde mücadele ediyor.
Tabii tabii belli. O da.
Ve
Burada doping şeyleriyle gündeme gelen bir.
Yani hep tabii bu arada bunlar pozitif şeyleri, pozitif yanları bu evde kalma sürecinin. Bir yandan negatif yanları var. Evde kalma sürecinde mesela kesintisiz evde kalmak galiba özleyeceğim bir şey değil. İlk başta ne kadar hani tamam bu benim hayatım diye düşünsem de artık belli bir noktaya geldi ve evde otururken kendi kendime diyorum ki geliyorum. <laughs>
Bu kadar komik bir şey yok ya.
Çok kötü boşalma geldi.
Evet.
<laughs> Bana gel.
O da onu diyor. Görüldüğü üzere sevgili arkadaşlar 2020 hepimizin sinirini gerçekten çok bozdu. Yani 2021'e gelmesini istemediğimiz şeylerden biri de. <laughs> Arkadaşlar sizleri de en başarılı muhabbete yediren kim onu merak ediyoruz. Sizleri de diyerek gereksiz bir kelime kullanmış oldum.
Bizleri de yediren. Ha.
O yüzden yorumlarınızı bekliyoruz. Sizin yorumlarınızla diğer kişiler kazanana bir şey ısmarlayacak ve ben de Türkçeyi öğrenmiş olacağım.
Türkçe kitabı alacağız sana.
Evet.
<laughs> Sizin yorumlarınız.
Geçen bölüm Berk bize bırakmıştı finalini.
Evet.
Buğra'cığım, izleyenlerimize ne söylemek istersin veda ederken?
Bütün izleyenlerimize buradan teşekkür edip şunu söylemek istiyorum. Abi herkes kilo aldı ya.
<laughs> Gerçekten doğru.
<laughs> Gerçekten doğru bir cümleyle bitiriyoruz. Arkadaşlar kilo almayın.
Maalesef.
Mümkünse verin.
Evet.
Biz vermeyeceğiz çünkü.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.